Urfanatik ekranlarından mutlu akşamlar diliyoruz. Her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de Spor Fanatik programında sizlerle birlikteyiz. Bu hafta Spor Fanatik'in konuğu Mücahit Delioğlu, Şanlıurfa Judo Federasyonu Teknik Kurulu üyesi ve Şanlıurfa İl Temsilcisi bizlerle birlikte olacak bu akşam. Ve program içerisinde de konuklarımız da olacak tabii, canlı telefon bağlantısıyla güzel bir program bizleri beklemekte. Hoş geldin Mücahit.
Hoş bulduk, hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Ee, öncelikle Mücahit Delioğlu kimdir? Biz sizi tanıyalım. Judoya nasıl başladınız? Böyle bir giriş yapmış olalım.
Mücahit Delioğlu, e, seksen dokuz Şanlıurfa doğumlu.
Evet.
E, çok küçük yaşlarda judo sporuyla tanıştım. E, tabii judoyla tanışmamın da benim için çok özel bir anısı var. E, babam bizim hocamızdı. Bizi yetiştiren kişi kendisiydi. Ali İhsan Delioğlu.
Hı hı.
E, çok ufak yaşlarda bizi elimizden tutup judo salonuna götürmeye başlamıştı. Tabii biz de o zamanlar judonun ne olduğunu bilmiyoruz. Çok ufak yaştayız. Üzerimize judo kıyafeti giydirdi. İşte judocu olacağız diye. E tabii zaman geçtikçe biz de babamızın yolundan ilerlemeye devam ettik. E, Türkiye'de çeşitli dereceler elde ettim judo branşında. Uluslararası müsabakalarda ülkemizi temsil etme gururunu yaşadım.
Hı hı.
E, daha sonrasında <clears throat> tabii kendi sporcularımı yetiştirmeye başladım. E, benim yetiştirmiş olduğum birçok milli sporcum var. Balkan şampiyonu olmuş sporcularım, Türkiye şampiyonu olmuş sporcularım var. E, yani babamızın izini kaybetmeden e, onun bize bıraktığı mirası e, en doğru şekilde yürütmeye devam ediyoruz.
Babanın yolunda devam ediyor yani. Şimdi Ali abiye de e, saygılarımızı gönderelim.
Evet, aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
E, onun yeri ayrıdır.
Tabii.
Spor camiasında gerçekten Ali İhsan Delioğlu'nun yeri e, çok farklıdır.
Muhakkak. Çok teşekkürler.
E, ve e, Şanlıurfa'ya birçok sporcu yetiştirdi.
Evet.
Çok önemli sporcular. Sadece sporcu yetiştirmekle değil, e, bununla beraber e, Şanlıurfa'da e, insanlara judoyu aşılama yönünde çok ciddi adımlar attı. Eski kapalı spor salonunda inanılmaz şeyler yapılıyordu mesela.
Yani ben tabii o kapalı spor salonunda da ufak çocukken antrenman yapmış biriyim. Hatta hatırlardım biz o zaman ufakken işte yağmur olduğunda, kış olduğunda, yağmurda, çamurda bir spor salonuna gidip antrenman yapardık. Tabii o zamanlar şu anki gibi imkanlarımız yoktu. Hani e, işte bugün yağmur yağıyor, salonun etrafından su akıyor. İşte bugün antrenman iptal diye gidip geri döndüğümüz günler çok olmuştur.
Ya da güreş salonunda sevgili e, Tahir Özgeliş e, amcamı da bir kez daha e, kendisine saygı ve sevgilerimizi gönderelim.
E, aynen öyle, aynen öyle. Biz de selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz kendisine de.
E, sevgili Ali İhsan Delioğlu ile beraber çok aynı e, salonda idman yapmışlardır.
Evet. Tabii onlar, tabii onlar çok iyi dostlardı aynı zamanda. Evet.